Söz verdim kendime, doğan güneşim sen ol diye. Söz verdim kalbime, doğan güneşim sen ol diye. İstemem başka gözler bakmasın gözlerime. Sen ol gözlerime bakan, yar sen ol. Duvarda hayalin, ömrümde sen ol. Hayalimde var ol, ömrümde hep sen ol. Kalbimde yetişen çiçekler sen ol. Hayalimde sen ol. Ömrümün diğer yarısı var sen ol. Sadece sen ol. İstemem gözlerim görmesin senden başkasını. Uzun gecelerimin sehiri sen ol. Varsın senden başkası haram olsun bana. Hasrete yanan kalbimin vuslatı sen ol. Canıma can ol, ömrüme ömür. Baharda çiçeğim, zemheride kardelenim sen ol. Hasretim seni beklerken yeryüzünde, gökyüzünden süzülüp gelenim sen ol. Seni bekliyor bak içimdeki gönül hanesi. Gelmek isteyene sebep çok yok bunun bahanesi. Bahçemize yetişen gül tanesi. Sen ol yar, hep sen ol, hep sen ol.